Evet, şu an fırındayız.
Göster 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 göster.
Evet, şu an fırındayız. Çok seksi bir yer. Evet, burası bir fırın. Fırını anlatıyoruz.
Kel adamı göster, kel adamı. O değil, o değil.
Bak bak, çok yakışıklıyım. Buna baksana.
Hı.
Ayaklarımı da çekeyim.
Oo, çok seksi. Ben bayılacağım. Fırıncıyı göster.
Oo, evet, pideyi çekiyoruz. Evet, şu an pide çekiyoruz. Biz çok seksi olduğumuz için. Evet, şu an pidenin hikayesini anlatıyoruz. Kuyruk çok fazla. Gerçekten kuyruk çok fazla. Şimdi pide çıkıyor.
Kanka Adem inanmadı tatilde yaptık.
Muzaffer.
Ha, o değil ki bence ya.
Evet, pideler çıkıyor.
Neyse boş ver, telefonu.
Dur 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 dur, kapatacağım. Evet, pidemiz çıktı. Şimdi kapatıyoruz. Hadi görüşürüz. Herkese abone olmanızı istiyoruz.